Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs. Bağımsızlık rüzgarının bayrağımızı dalgalandırdığı gün. Bir milletin uyanmaya başladığı gün. Karalar giymiş, yas tutuyorken Atatürk'ün kalplerimizi karamsarlıktan kurtardığı gün. Yüreğimizde bağımsızlık ateşini yaktığı gün. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Türk Kurtuluş Hareketi'nin Samsun'da bir güneş gibi doğuşunun 101. yılının büyük bir ulusun gelecek adına umutlu gençleri olarak daha da bilinçli bir şekilde kutluyoruz. Tarihimizin şerefli ve altın sayfasındaki yerini alan bu bayram hepimize kutlu olsun. Şimdi sizlere Bakırköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri 19 Mayıs Kurtuluşu Adım Adım oratoryasını soracaklar.
Anadolu'm, Asya'dan Avrupa'ya salınan bir nazlı gelin. Anadolu'm, sabah serini, çiğ tanesi memleketim. Anadolu'm, şahin bakışlı yiğitler, keklik sekişli güzeller diyarı. Anadolu'm, umudum, usum, namusum.
Anadolu'm kan içinde, bir hançer yarası göğsünde, üzerinde karanın en karası bulutlar. Anadolu'mun ateş düşmüş her yerine. Savruldukça tutuşur, savruldukça yanar.
Kasım 1918 İstanbul işgal ediliyor. 4 yıldır cephelerde ölümle, cephe gerisinde yoksullukla boğuşan halk ise yorgun düşmüştü. Bu bitik hale bakan işgalciler ciddi bir tepkiyle karşılaşmadan Türkiye'yi kolayca paylaşıp parçalayacaklarını sanıyorlardı. Ama yanılıyorlardı. Daha işgalin haftası dolmadan İstanbul gazetelerine Kadıköylü Kadınlar isimli bir bildiri geldi. Bu bilinçli ve yürekli Türk kadınları diyorlardı ki:
Milli haklarımızı ve namusumuzu korumak için ne gerekiyorsa biz yapacağız.
Ama işgalciler de, korkaklar da ve işbirlikçileri de bu tepkinin anlamını kavrayamadılar. Oysa bu ses Şerife bacıların, Gürlekli Hatice kadınların, Egeli Ayşe çavuşların sesiydi. Anlayamadılar.
Yağma ve zorbalığa giriştiler. 1918 yılı Aralık ayında Dört Yolun Karakesi köylüleri Fransız askerlerini ve Ermeni çapulcularını köye sokmadılar. Zorla girmek istemeleri üzerine Mehmet Çavuş öne çıktı, tetiğe bastı. Bu bir uyarıydı. Bunlar Sütçü imamların, Şahin Beylerin, İpsiz Receplerin, Yörük Ali Efe'lerin, Topal Osman Ağaların, yurdunu çılgınca seven yüz binlerce sivil ve askerlerin öncüleriydi.
İşgalciler bu olayı hafife aldılar. Ateşkes Antlaşması'nı pervasızca çiğneyerek işgale giriştiler. Barış Konferansı'nda yapabileceği en kötü şeyi yaptı. İngilizlerin önerisiyle İzmir'i Yunanlılara verdi. O gece Türkiye'nin en uzun gecesiydi. İlk Yunan tümeni 15 Mayıs sabahı İzmir'e çıktı.
Gazeteci Hasan Tahsin vali konağının önünde bekliyordu. Yunan birliğinin önünde yürüyen bayraktarı alnından vurdu.
Halk ırzını, namusunu, canını, vatanını korumak için silaha sarıldı. Küçük çoban ateşleri gibi yer yer direnişler belirmeye başladı. Bu küçük çoban ateşlerini birleştirip yangına çevirecek bir başa gerek vardı. Tarih ve talih bu başı bu sırada yola çıkardı. Ünü Çanakkale Savaşları'nda parlamış genç bir komutan Mustafa Kemal Paşa, doğuda bozulduğu iddia edilen asayişi düzeltmek için 3. Kolordu Komutanlığı'na atanmıştı.
Karadeniz üstünde bir gemi. Karadeniz üstünde bembeyaz bir umut. Gelen Bandırma vapuru. Karadeniz, Karadeniz olalı taşımadı böyle bir gururu. Güvertede deniz gözlü bir adam. Saçları başak başak Anadolu tarlaları. Yüreğinde bu bir ulusun cesareti 19 Mayıs sabahı Samsun'a ayak bastı.
Mustafa Kemal Paşa milleti işgale karşı tepki göstermeye, sonra da haksızlığa direnmeye çağırdı.
Programı herkesin anlayacağı kadar sadeydi.
Ya istiklal ya ölüm.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri. Dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Kahraman Türkleri bayrak açmış bekliyor. Kahraman Türkleri bayrak açmış bekliyor. Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri. Dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Kadını da devleşti, erkeği de. Kah bebesini emzirdi çabuk büyüsün ele gelsin diye. Kah cephane yaptı nasırlı elleriyle yetişsin yiğidine. Aman vermesin düşman eline. Bazen koca öküzle kanlılarca cephaneyi taşıdı. Bazen de kendi sırtladı düşman askerlerini, tarihe gömen onlarca mermiyi.
Toprakları toprak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğruna ölen varsa vatandır.
Toprağı vatan yapmak için nice Mehmetler, Aliler, Ahmetler. İsimsiz binlerce yiğit. Yaşları çocuk, yürekleri cengaver. Geride analarını, sevdalarını, kundakta bebelerini bırakarak koştular ölüme, kucak açarak.
Kara bulutlar sardı gökyüzünü. Gökten yağmur değil kurşundu yağan. Kan sızıyordu topraktan, koptu acıdan da acı bir çığlık.
Ahmet'i vurdular.
Vatan sağ olsun.
Ali'yi vurdular.
Vatan sağ olsun.
Mehmet'i vurdular.
Vatan sağ olsun.
Zulme dayandık. Karanlık ayaz gecelere, yağmur misali yağan kurşunlara, İngiliz'e, İtalya'ya, Fransız'a, acıya ve açlığa dayandık. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta, Namlı'da tek kurşun, cephede tek vücut olup dayandık.
Destanlar yazılıyor adeta bir yok oluştan. Yedisinden yetmişine ayağa kalktı bu vatan. İnönü'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Kocatepe'de. Destanlar yazılıyor adeta bir yok oluştan.
Evlatlarım şehit olmak için geldikleri bu topraklarda Allah'ın huzuruna tertemiz çıkmak için hazırlanmış.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet Elde vatanı. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim.
Birinci Dünya Savaşı'nda çöken bir imparatorluğun ardından yüce ve kahraman bir milletin sapasağlam ve dipdiri yaşadığını kanıtlayan bir destandı Kurtuluş Savaşı'nın destanı.
Vatanın dört bucağında etim, kemiğim, şehidim var benim. Anadolu'dur burası. Her karış toprağında Mehmetçiğimin kanı var benim. O Mehmetçik ki kahramanlığın şahikasını açtı burada. Anadolu geçilmez diye destan destan destanlaştı burada.
19 Mayıs'tır doğum günümüz. Yayıldı dünyaya Türklük ünümüz. Gençliğe armağan bu düğünümüz. Mutlu kutlanıyor bil sen Atatürk. Devlet millet için var diyordun. Millet vatan için var biliyordun. Uğruna can feda bir ülke kurdun. Bununla bir ömür sür sen Atatürk. Her 19 Mayıs anarız seni. Kulluktan kurtulduk, olduk medeni. Bu pırıltıların sensin nedeni. Kaldırıp başını görsen Atatürk.
Bizler ki her karışı kanla sulanmış bir vatanın evlatlarıyız.
Bizler ki yılmaz, yıkılmaz bekçileriyiz Cumhuriyet'in.
Bizler ki bu Mayıs sabahında da savaş açtık.
İhanete, zalimliğe, karanlığa ve de cehalete.
Ey büyük ata!
Türk gençliği olarak
Özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve inkılapların yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
Çağdaş uygarlığı geçmek için bütün zorluğu yeneceğimize,
namus ve şeref sözü verir.
Kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı oldu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi 19 Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi 19 Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. 19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi, haydi yürü.